Mavi çizgilerimiz başkanım. Evet, buraya da oy verdiniz. Buraya da çıkalım inşallah. Bu da çevre ve yaşamda. Kars'ta. Bunu da size davet başkanım.
Hmm.
Bir de bu oyu da başkanım. Tamam. Hayırlı olsun. Şükür secdesini seçtik. Davet başkanım. Bir de bu oyu de değerlendirme yaparsak bu sene her sene yapan başkanım kısa bir, bir dakikalık bir şey yapabilirsek kompozisyonlarla şeyde de
Şey,
Anadolu Ajansı'nın bizde çok farklı bir yeri var. Anadolu Ajansı bu ülke için, gerçekten bu insanlar için, bu millet memleket için çok önemli bir kurum. Her zaman bize hizmetinde hiç aksaklık olmayan, bizim beklediğimiz hizmetlerin çok üzerinde bir performansla çalışan bir kurum. Bugün de değerlendirmeleri yaparken de arzuladığım şuydu: bize bir takım değerlerimiz varsa, o değerlerimiz de bu fotoğrafların içinde yer alıyorsa onlara öncelik vermek. İşte TOGG'un otomobilinde olduğu gibi, diğerlerinde olduğu gibi. Bunlara dikkat etmeye çalıştım. Çünkü çok zor, maliyetli bir coğrafyadayız. Burada birbirimize sahip çıkmalıyız, birbirimizi çok sevmeliyiz, birlik beraberlik içinde olmalıyız. Bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu anlamda bir metot izlediğimi düşünüyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun.